Herkese merhabalar, ben Scout ve bugün kendime tavuk kovası almaya gideceğim. Çünkü en sevdiğim yemek tavuk kovası. Evet. Bucket of chicken.
Scout, ben de senden geliyorum. Çünkü kendime birazcık scrumpy alacağım.
Tamam o zaman Demoman, hadi gidelim.
Merhabalar. Scout'un en sevdiği tavuk kovası restoranına hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Tavuk kovası!
Ee, merhaba Scout. Seni görmek ne kadar da hoş. Sen de mi tavuk kovası alacaksın?
Hey Scout, ne zaman scrumpy almaya gideceğiz?
Birazdan gideriz Demoman. Sakin ol adamım.
Scout! Yemeğim nerede kaldı lan? Aa!
Soldier, siparişi vereli bir dakika oldu. Ne oluyor oğlum sana?
Neden takımın yarısı bildiğiniz tavuk kovasına geldi? Garip.
Yeah! Ben Engineer ve bir tane daha tavuk kovası almak için geldim. Çünkü diğer tavuk kovasını bitirdim. Ve bu yüzden buraya tekrar geldim. Evet, her şeyi tekrarlıyorum. Çünkü tavuk kovası istiyorum ben. Yeah! Çünkü ben Texaslıyım adamım.
Tavuk kovasından da sarhoş olanı da ilk kez görüyorum ama ya. Cidden Engine sana ne oldu lan?
Scout, tavuk kovanı aldığından dolayı hemen buradan hızlıca git. Eğer gitmezsen tavuk adam seni yakalayabilir. Dikkat et.
Tamam Spy.
Ee, Spy'ın dediğini duydunuz mu? Bence buralar tehlikeli olabilir. Dikkat edelim.
Sniper sakin ol adamım. Tavuk adam diye hiçbir şey yok. Sadece Spy bizi korkutmaya çalışıyor, o kadar.
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum Scout. Çünkü gerçekten de korkutucu olacak bir şey gibi söyledi. Bence onu dikkate almamız gerekiyor. Her yere bakalım.
Bekle bir dakika. Demoman nerede? Lan Demoman kayboldu.